Ama olmaz ki öyle. Sen gidiyorsun diyorsun ki baba ben, baba diyorsun ben ineceğim aşağı diyorsun. Sonra kendin iniyorsun, düşüyorsun. Sonra ağlamaya başlıyorsun. Niye öyle yaptın sen? Niye öyle yaptın? Ha? Kim? Hayır, öyle yok. Böyle bir daha buraya oturmak yok. Sen oturacaksın mı? Ama sen hep oturuyorsun buraya. Hayır. İzin vermeyeceğim. Hayır. Anne el yap. Al de anne, al de. Al de anne, al, al, al de anne, al.
Efendim?
El yap anne, al de. Hep ağlıyorum de ben de.
<laughs> Seni anneanneye bir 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 söyleyeceğim Ada. Duydun mu?
El yap anne, el yap anne.
Evet, senin anneanne gelsin. Anneanneye bir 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 söyleyeceğim. Haberin olsun.
Anne el yap, el yap anne, al de. Niye? Evet bak düşersin aşağı ama. Ağladığın zaman bak kocamanmam.
<laughs>
Evet.
Ben <laughs> ben zaten kendim inerim diyor.
Bak düşeceksin.
Efendim. <laughs>
Tamam sen kendin ineceksin, ben ellemeyeceğim seni. Evet. Ben ellemeyeceğim seni. Ellemeyeceğim. Hayır. Ellemeyeceğim ben seni bir daha.
Ben kendim inerim. <laughs>
Ama ağlıyorsun hep kızım.
Ben kendim inerim zaten de.
Düşeceksin ama. Evet.
Ne oldu bir tane?
Hmm.
Ada ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Babayla ne konuştun sen? Evet bir tane. Baba.
Evet. Kes.